Herkese merhaba. Bu videoda sizlere boşanma davası nedir? Anlaşmalı boşanma, çekişmeli boşanma nedir? Boşanma davası ne kadar sürer? Bunları açıklamaya çalışacağım. Sizin de bildiğiniz gibi boşanma davası iki şekilde olabilir. 1. Anlaşmalı boşanma. 2. Çekişmeli boşanma. Çekişmeli boşanma dediğimiz şey normal davanın görülmesidir aslında. Normal bir şekilde dava dilekçenizi hazırlıyorsunuz. Tanıklar dinleniyor. Gerekirse bilirkişiye gidiyor. Velayet varsa, velayet talebi varsa velayet için pedagog görüşü alınıyor vesaire. Tüm bu işlemler yapılıyor. Anlaşmalı boşanmada ise böyle değil. Dava dilekçesinin yanında bize bir de protokol lazım. Protokol nedir? Boşanmanın tüm sonuçları hakkında tarafların şartsız ve koşulsuz bir şekilde anlaşmış olması gerekiyor. Boşanmanın sonuçları nedir? Velayet, nafaka, tazminat, mal paylaşımı. Bunların hepsinde şartsız ve koşulsuz bir şekilde tarafların anlaşması açık ve net bir şekilde de protokole yazmış olması gerekiyor. Burada hakimin takdir yetkisi var. Ne demek o? Protokolü hazırladık. Ben ev hanımıyım. Eşim de çalışıyor. Protokolü diyorum ki ben eşime 200 bin lira tazminat ödeyeceğim ya da daha fazla. Hakim bana sorabilir. Sen ev hanımsın. Nasıl 200 bin lirayı 500 bin lirayı ödemeyi düşünüyorsun diye. Burada hakimin sorma yetkisi var. Çünkü taraflardan birinin tehditle protokolü imzalamış olma ihtimali var. Bunu hakim göz önünde bulunduruyor. Ya da bebek çok küçük, yeni doğmuş bir bebeğin velayetini anne babaya veriyorsa burada da hakim bunu sorgulayabilir. Neden veriyorsun diye. Çünkü yeni doğan bir bebeğin annede kalması gerekir normal koşullarda. Ve hakim burada eğer bir tehdit hissederse, taraflar arasında bir aslında uyuşmazlık var ama protokolü zorla imzalanmış gibi hissederse anlaşmalı boşanmayı çekişmeli boşanmaya çevirebilir. Bu çok önemli bir nokta. Bunları hazırlarken dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ben protokolü hazırladım, hakime sundum. Hakim bunu %100 kabul etmek zorunda değil. Ve protokolümüzü yine içindeki maddeleri şarta bağlayamayız. Mesela bana şunu yaparsan velayeti sana veririm. Bana bunu yaparsan 100 bin lira tazminat öderim gibi bir durum söz konusu değil. Şarta koşula bağlayamazsınız. Direkt açık ve net. Velayet annede, nafaka 1000 lira. Nafakanın miktarını da belirtmek zorundasınız. İşte babayla kişisel ilişki kurulacaksa şu günlerde şu saatlerde kişisel ilişki kurulacak diye açık ve net bir şekilde belirtilmiş olması gerekiyor. Anlaşmalı boşanma ne kadar sürer? Protokolü ve dava dilekçesini hazırlıyorsunuz. Taraflardan birisi Davayı açıyor. Sonra bir duruşma günü alıyorsunuz. O duruşmada taraflar hazır bulunuyor ve bu koşulları, bu protokolü hakim inceliyor. Herhangi bir sıkıntı yoksa eğer o celse hemen boşanmış oluyorsunuz. Anlaşmalı boşanmada dikkat edilmesi gereken bir başka nokta ise tarafların en az bir yıl evli kalmış olması gerekiyor. Bir yıldan az süredir evliyseniz anlaşmalı boşanma yapamıyorsunuz maalesef. Çekişmeli boşanma az önce de belirttiğim gibi diğer davalar gibi görülen bir dava. Ne kadar sürer? Bizde minimum bir dava 2 yıl sürüyor maalesef. Yani bu yargılamanın yavaşlığıyla alakalı bir durum. Ne yazık ki 2 yıldan sonra da duruma göre değişiyor. Zaten şu anda pandemi girdi vesaire. Mahkemeler daha seyrek duruşmalar yapıyor ama onun öncesinde de yine zaten bir duruşma arasında en az 3 ay olduğunu düşünürsek bilirkişiye gitsin, tanıklar dinlensin, taraflardan biri mazeret versin ya da işte raporlar beklensin gibi şeyler 2 yılı bulduruyor. Ben size öyle söyleyeyim. İlk başta da dilekçeler aşaması var. 2 yıldan sonrası da Allah kerim. Boşanma davası ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Diğer detayları farklı videolarda anlatmaya çalışacağım. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.